Işık Işı Dalga dalga bayrağın. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Sabah olmasın, günler ne olmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, huzurumuzda ısındık. Dağlardan çöle düşürdüğü gün, gölgeli sığınak. Ey Barıların dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim. thank <laughs> you